Arkadaşlar merhaba, bugün örümcek mağaralarına gireceğiz. Arkadaşlar bu örümcekler Arda'yı, Rüzgar'ı ve Hüsamettin'i esir aldılar. Arda burada. Arda oğlum, sesimi duyuyor musun? Evet babacığım, kurtar beni.
Evet babacım, kurtar beni.
Gördünüz mü arkadaşlar? Rüzgar da burada. Rüzgar, sesimi duyuyor musun?
Evet, fakir amca buradayım, kurtarın beni buradan.
Kurtaracağız. Ve Hüsamettin de kırmızı örümcek mağarasında. Üçünü de şimdi kurtarmaya gideceğiz. Arda'yı ben kurtaracağım yeşil örümcek mağarasından. Rüzgar'ı zengin kurtaracak. Hüsamettin'i de Aslı polis kurtaracak. Kırmızı örümcek mağarasından. Arkadaşlar bu örümcekler çok tehlikeli. Zehirli örümcekler, bazılarının özel güçleri var. Yani bu mağaralara girmek sanıldığı kadar kolay değil. O yüzden şu anda like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer ki abone olursanız bu tarz videoları kaçırmazsınız. Her neyse ben hemen yeşil örümceğin mağarasına giriyorum. Zengin ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Fakir öyle deme ya, başaracaksın bunu.
Her neyse gideyim artık. Burada bir vagon var. Vagona atladık ve gidiyoruz. Haydi bakalım. Arda kurtaracağım seni oğlum, geliyorum. Olamaz. Olamaz, bu ne? Olamaz olamaz olamaz. Hayır. Tamam güzel. Geldik. İşte bu ne? Örümcek. Olamaz, büyük bir örümcek. Çok büyük bu, çok büyük. Zehirledi beni. Hayır, öldürmem lazım bu örümceği. Öldürmem lazım. Haydi öl artık lütfen. Lütfen öl lütfen. Çok büyük ya. Hayatımda ilk defa yeşil bir örümcek görüyorum. Şuna baksanız arkadaşlar. Olamaz, örümcek ağına takıldım. Öldüremiyorum ben bunu. Neden ölmüyor? Oh tamam. Hı? Bir şalter düştü. Tamam, bu şalteri alayım. Bir işe yarar belki. Evet işte. Böcekten düşen şalteri elmasın üzerine koy. Tamamdır. Şalteri koyduk ve açıyorum. Baksanız arkadaşlar, burası açıldı. Güzel güzel. Harika ya. Bakalım Arda burada mı? Arda oğlum. Sesimi duyuyor musun?
Babacım sesin çok yakından geliyor. Haydi baba yardım et.
Tamam oğlum, geliyorum. Büyük ihtimal buranın arkasında Arda. Haydi bakalım, bir, iki, üç. Açtım. Arda? Arda burada değil. Bunlar ne böyle? Şunlara bakın arkadaşlar, buradan silah çıktı. Tamam güzel güzel. Mermileri de alalım. Hepsini alalım, hepsini. Evet arkadaşlar, silah ve mermileri aldık. Ayrıyetten burada bloklar var. Baksanıza. Acaba bu bloklar ne işe yarayacak? Ve merdiven var. Çok garip ya. Arda! Neredesin oğlum?
Buradayım baba.
He? Arda'nın sesi yukarıdan geliyor. İyi de buradan yukarı nasıl çıkacağım? Dur dur, bir yolunu bulmam lazım. Belki de buradan çıkılıyordur. Bakayım. Yok ya, buradan nasıl çıkılacak?
Babacım gizli bir yer var baba. O gizli yeri bulman lazım.
Tamam oğlum tamam. Ben şimdi buradan geldim. Evet işte bu kapı sayesinde geldim buradan. Bu kapıyı açtım. Ve buradan hiçbir şey çıkmadı. Dur bakayım be. Belki buradadır. İşte bu.
İşte arkadaşlar bakın. Buldum. Arda burada mısın?
Evet babacım, buradayım, yardım et.
Tamam oğlum, geliyorum. Bu blokları burada kullanacağız arkadaşlar. Blokları sırayla koydum. Şimdi merdivenlerde. Merdiveni de koyduk. Çok güzel. Silahımı elime alayım. Evet. Bakayım karşıma ne çıkacak? Olamaz. Olamaz, bu ne? Olamaz olamaz olamaz. Çok güçlü bu. Daha dikkatli olmam lazım. Arda merak etme. Geliyorum oğlum yukarı. İşte buradasın. Öldüreceğim seni. Yaklaşma böcek, yaklaşma. Dikkatli olmam lazım ya. Çok güçlü bu, çok güçlü. Gel lan buraya. Gel buraya. Öldüreceğim seni. Sen nasıl benim oğlumu kaçırırsın? Nasıl?
Babacım dikkat et, dikkat et. Öldür şunu baba, öldür şunu.
Tamam oğlum, tamam. Öldüreceğim. Seni de oradan çıkartacağım. İşte bu. İşini bitirdim onun.
Çok güzel baba, haydi çıkart beni buradan.
Tamamdır, çıkartıyorum. Bir kitap gelmiş. Bakayım. Evet evet. Kapı şifreliymiş. Galiba böcekten düşen kitapta kapının şifresi yazıyor. Bakayım. yirmi iki elli beş seksen sekiz. Hemen deneyelim. yirmi iki elli beş seksen sekiz. Ve işte kapı açıldı. Arda haydi gel oğlum, çıkıyoruz buradan.
Çok sağ ol babacığım. Bu zehirli böcek az kalsın beni öldürecekti.
Kurtulduk oğlum, merak etme, kurtulduk. Haydi gel çıkalım hemen buradan. Haydi gel oğlum.
Geldim baba, geldim. Oh be.
Şu düğmeye basalım ve buradan çıkalım. İşte bu, zengin geldik. Arda'yı da kurtardım zengin. Gördün mü? Ama dikkatli ol abi. Yeşil böcek vallahi çok zehirliydi. Az kalsın ölecektim.
Tamam fakir, ben gidiyorum.
Görüşürüz.
Haydi bakalım. Rüzgar'ı kurtarmak için yola çıkıyorum. Rüzgar geliyorum oğlum, kurtaracağım seni. Fakir Arda'yı, kendi oğlunu kurtardı. Sıra bende. Aşağı atlamam lazım ama aşağı düşersem bu benim için son olur. Örümcek ağlarının üstüne atlayacağım. İşte bu, tamam. Şimdi şuradaki ağa tutunmam lazım. Haydi bakalım. Şu aşağıdaki örümcek ağına tutunursam çok güzel olur. Buradan düşersem de bacaklarım kırılabilir çünkü. Haydi haydi, az kaldı az kaldı. Evet, çok güzel. Şimdi sıra orada. Haydi bakalım, şimdi oradaki örümcek ağına tutunmamız lazım. Şimdi atlıyorum, atladım. İşte bu, tamamdır. Aşağı ulaştım. Güzel bir şekilde, dikkatli bir şekilde aşağı ulaştım. Şimdi şu kapıyı açalım bakalım karşımıza ne çıkacak. bir, iki, üç. Açtım. Bu da ne? Vay canına. Dört tane kuyu var burada. Atladım aşağı. üç yazıyor, iki yazıyor, dört yazıyor ve bir yazıyor. Birinci kuyu galiba bu. Olamaz. Aşağıda tehlikeli bir örümcek var ya. Ne yapacağım ben şimdi ya? Bu böcekler çok zehirli arkadaşlar. Birinci girmem gereken galiba burası. İkinci burası, üçüncü burası ve dördüncü burası. Her neyse, atlayacağız aşağı, yapacak bir şey yok. Atlıyorum, atlıyorum, atladım. Evet, çok güzel. Olamaz, saldırmaya çalışıyor ya, saldırmaya çalışıyor. Çok korkuyorum bu böceklerden ya. Vallahi gece rüyalarıma bile giriyor. Her neyse, şu böceği öldürelim. Rüzgar, kurtaracağım seni oğlum. Geldim böcek, geldim. Demek ki siz benim oğlumu kaçırırsınız ha.
Olamaz olamaz olamaz. Olamaz, saldırınca canımı yakıyor. Hayır hayır hayır, yanmaya başlıyorum. Şuna baksanıza. Özel gücü var bunun. Bana vurma vurma bana lütfen. Evet güzel. Köşeye sıkıştırdım onu. Haydi öl lütfen lütfen öl. Çok güzel. Bir silah düştü içinden. Harika. Şuradaki düğmeden geri döneceğim galiba. Basalım. Evet işte geri döndüm. Birinci çukura indik. Sıra ikinci çukurda. Haydi bakalım. Şimdi buraya atlıyorum. Bir, iki, üç atladım. Evet gel bakalım böcek. Sıra sende. Aşağı inmeden şöyle tarayalım arkadaşlar. Vay canına. Şuna baksanıza. İçinden bir set düştü. Elmas set. Bu elmas seti üstüme giyebilirim. Haydi bakalım alalım şunu. Çok güzel çok güzel. Bayağı korumalı bir set galiba bu. Evet. Şuradan geriye dönelim. Arkadaşlar şuna baksanıza. Bildiğin korumalı elmas set çıktı aşağıdan. Bu arada silahın mermisi de bitti. Her neyse sıra üçüncü çukurda. Üçüncü çukura şimdi atlıyorum. bir, iki, üç. Direkt yere atlayacağım. Zaten üstümde olamaz. Ne oluyor? Ne oluyor ne oluyor? Şuna baksanız her yer karanlık oldu. Bunu öldürmem lazım. Olamaz, çok korkuyorum ya, çok korkuyorum. Bu nasıl bir böcek? Defol git buradan. Çok güzel. İşte silah düştü. Süper süper süper. Harika gidiyorum ya. Sıra son kuyuda. Hadi git artık. Evet. Karanlık gitti. Bu böceklerin gerçekten özel güçleri var. Sıra dördüncü kuyuda. Orası da burası işte. Buraya da atlıyorum arkadaşlar. Direkt aşağı atlayacağım. Çünkü üstümdeki elmas set sayesinde canım bile azalmıyor. Atladım ve bunu da öldürmeye çalışıyorum. Tarıyorum, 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 tarıyorum. Öl artık. Olamaz, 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 olamaz. Ah tamam güzel. Kitap düştü içinden. Bu kitap ne işe yarıyor acaba? Zehirlendim ya. Şuradan geriye dönelim. Haydi artık zehirin etkisi gitsin. Tamam güzel. Kitap kapının şifresiymiş. Bakalım. Kapının şifresi iki yüz kırk iki. Tamam güzel. iki yüz kırk iki. Şuraya yazalım bakalım iki yüz kırk iki. iki, dört, iki. Ve açtık. Olamaz. Bu da ne böyle? Hayır ya. Karşıda işte Rüzgar da orada.
Babacım kurtar beni.
Geliyorum oğlum geliyorum. Merak etme. Burada bir tabela var. Çok güçlü bir silah istiyorsan buraya bas. Evet evet. Oradaki böceği bu sayede öldürebilirim. Güçlü bir silah verecekmiş galiba bu bana. Haydi bakalım. Güçlü silah istiyorum. Ne oluyor?
Olamaz baba, neden bastın oraya?
Olamaz olamaz, ne yapacağım şimdi?
Babacım kurtar beni.
Kurtaracağım oğlum, dayan. Dayan oğlum, geliyorum. Silah elime alayım. Ben neden bastım buraya ya? Geliyorum Rüzgar. Hayır olamaz. Dikkatli olmam lazım. Hayır hayır hayır. Üstümdeki set olmasa var ya çoktan ölmüştüm şimdi. Hayır böcek geliyor. Hayır olamaz.
Babacım öldür onu. Öldür onu babacım.
Tamam oğlum tamam. Öldüreceğim. Buraya kadar gelmeyi başardım. Şuraya baksana. Ben nasıl geldim buraya kadar ya nasıl? Öl artık böcek, öl lütfen. Saldırma bana. Hayır uzak dur benden, uzak dur. Hadi öl lütfen. Zehirliyor da. İşte bu çok güzel. Oklar böceği de vurdu arkadaşlar. Tamam süper.
Rüzgar oğlum, çıkartacağım seni oradan. Bekle. İşte burada bir kazma var. Şu kazmayı alalım hemen. Tamam. Gel Rüzgar, gel oğlum. Çıkartıyorum seni buradan.
Oh be, çok teşekkür ederim babacığım.
Gel oğlum gel, ne demek. Artık buradan çıkalım. Düğmeye basıyorum, arkamdan gel.
Tamam babacığım.
Hemen düğmeye basalım ve çıkalım şuradan. Oh be. Ne mağaraydı ama. Rüzgar'ı kurtardım fakir.
Çok güzel abi.
Rüzgar iyisin değil mi?
İyiyim baba, iyiyim.
Sıra bende. Hüsamettin'i kurtarmaya gidiyorum.
Aslı polis, dikkatli ol lütfen.
Tamam tamam, merak etmeyin. Haydi görüşürüz. Bende zaten bir silah var. Bu silah bana az da olsa yardımcı olur. Kırmızı böceğin mağarası. Haydi bakalım. Hemen girelim. Kapıyı açtık. Bir kapı daha var burada. Çok garip. Burayı da açtım. Olamaz, bu ne? Şuraya ulaşmam lazım galiba. Evet. Slime sayesinde oraya zıplayabilirim. Haydi bakalım. Zıpla. Haydi. İşte bu. Çok güzel. Olamaz, canım çok azaldı. Daha dikkatli olmam lazım. Zıplarken çok dikkat etmem lazım. Sıra şurada. Aşağıdaki slime'a zıplayacağım. Oradan da şuraya. Haydi bakalım. Bir, iki, üç, zıpla. Olamaz. İşte, işte burada bir böcek var. Tamam. Böceği öldürdüm direkt. Silah bana yardım etti valla. Çok güzel. Şimdi böceğin içinden bir vagon düştü. Bu vagonu galiba buraya koyacağım. Haydi bakalım. Yola devam edelim. Silahı elimde tutayım da ne olur ne olmaz. Evet haydi bakalım. Olamaz! Olamaz, ne oluyor? Aşağı düşüyorum. Hayır! Olamaz! Su varmış, tamam. Tamam güzel. Olamaz. Bu böcek de ne? Burada dev bir böcek var. Onu öldürmem lazım. Öl böcek öl!
Onu öldüremezsin Aslı polis. Ne yapıyorsun sen? O sadece bir video.
İşte Hüsamettin buradasın. Seni buradan çıkartacağım. Hayır hayır, kapı şifreli. Nasıl çıkartacağım seni?
Bak şimdi iyi dinle beni. Yukarıdan düştüğün yer var ya, orada gizli bir bölge var tam ortasında.
Ne, gerçekten mi?
Aynen öyle. Haydi git ve orayı aç.
Tamamdır, açıyorum hemen. Şurada gizli bir bölge varmış. Açalım. İşte. Gerçekten gizli bir bölge varmış. Vay canına. Burası galiba geri dönme butonu. Burada da silah var. Güzel. Bu silah işimi görür herhalde. Hüsamettin ben aşağı gidiyorum. Seni kurtaracağım, hiç merak etme. Şu böceği gerçek sandım ya. Ateş ettim vallahi, tüm mermimi bitirdim. Allah'tan buradan silah çıktı. Haydi bakalım aşağı iniyoruz. Bakalım karşıma ne çıkacak. Korkuyorum, olamaz. Olamaz olamaz, dev bir böcek var. Hayır. Hayır, bu da çok güçlü. Dikkatli olmam lazım. Hayır hayır, yaklaşma bana. Yaklaşma lütfen. Uzak dur benden, uzak dur. Tamam, silahla uzaktan uzaktan tarayabilirim onu, evet. Çok güzel, yaklaşma bana. Çok güçlü bu. Çok güçlü gerçekten. Çabuk onu öldürmem lazım. Uzak dur benden.
İşte bu güzel. Öldürdüm ve içinden kitap düştü. Evet, kapının şifresi yazıyor. Çok güzel. Kapının şifresi doksan dokuz on altı. Tamam, bu şifreyi kullanarak Hüsamettin'i oradan çıkartabilirim. Geldim Hüsamettin, geldim. Çıkartacağım seni oradan, hiç merak etme. Kapının şifresi neydi? Dur bir daha bakayım. doksan dokuz on altı. Evet, şurayı aşağı indirelim. Tamamdır. Böcek tekrar canlanır falan, ne olur ne olmaz.
Hadi Aslı polis, hadi çıkart beni buradan.
Tamam tamam, çıkartıyorum. doksan dokuz on altı. İşte bu, kapı açıldı. Süper. Hüsamettin, haydi gel çıkalım artık buradan.
Arda abim ve Rüzgar abim kurtuldu mu?
Evet evet. Fakir ve zengin onları da kurtardı. Hiç merak etme.
Çok güzel. Haydi artık geriye dönelim. Bu teller var ya elektrikli.
Gerçekten mi? Elektrikli mi bunlar? Evet, gerçekten elektrikliymiş.
Bu teller olmasaydı sihirli güçlerimle buradan çıkabilirdim ama teller yüzünden sihir yapamıyordum.
Her neyse, gel gel. Artık buradan kurtulduk, hiç merak etme. Haydi tıkla şu butona ve geriye dönelim. İşte geldik. Zengin, kırmızı böceğin mağarasında ben de az kalsın yüksekten düşerek ölüyordum.
Güzel, Hüsamettin'i kurtarmışsın.
Aynen öyle. Hüsamettin'i kurtardım.
Evet arkadaşlar, bugün çocukları örümceklerin mağarasından kurtardık görmüş olduğunuz gibi. Daha fazla böyle kurtarma videoları ve mağara videoları istiyorsanız kanalımıza abone olup videoya da like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bakın bunlar çok önemli. Ve her gün attığımız videolardan da haberdar olmak istiyorsanız da bildirimleri açabilirsiniz. Daha sonra görüşürüz o zaman. Bir sonraki videoları kaçırmamak için bildirimleri mutlaka açın. Hoşça kalın ve bay bay.